Ve hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün maç yapacağız. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lan adamın İbrahimovic'i kaleci. Bence böyle daha iyi. Adam kalesine İbrahimovic'i koymuş. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu İbrahimovic bence baya kötü ya. Bende 110'luğu var onun, aşırı kötü arkadaşlar. Aşırı. Yani böyle bir kötülük olamaz kalecide. Adamın kalecisi eldivensiz. Ben 112 genim tabii. Adam da 102 gen. İbrahimovic 111'lik. Lan dur lan. Oğlum 111'lik bundaki İbra. 3 seviye yükseltmiş. Ya hadi be. Darwin Nunez. Hayır. Huh, Carvajal. Rahatlattı beni Carvajal. Baba Piro Carvajal. Şimdi Pisilli'den Osimhen. Osimhen. <laughs> Panenka. Osimhen böyle Panenka'yı attı İbra'ya. İşte böyle Panenka golü. Tam da kalecinin üstünden he. Şimdi Kanu Musiala, Bellingham, Jude Bellingham. Bellingham şimdi gidiyor. Nunez mi? Tabii ki de Gerrard Martin müdahale yaptı. Nasıl? Ya aynen gol atarsın aynen ya. Kendini bir şey zannediyor. Gol atmaya deniyor bir de. Timber'dan Victor Osimhen şimdi yine mi gol Osimhen'den? Osimhen. Oğlum bunu kurtarır. Sol ayakla vurdu adam. Hem zaten atamazdı kurtaramasaydı. Uzaktan şut çekmek için yaptım da şimdi Direkt kayıt. Ya nasıl çıkarıyor ya? Bendeki bu kadar iyi değildi. Nasıl çıkarıyor ya? Her şeyi çıkarıyor. Sana bir gol atacağım uzaktan var ya, göreceksin. Hadi Pisilli buradan atarsın, sana güveniyorum. Ya Carvajal bak, şut dene. Şuta basıyorum. Şut denemiyor ya. Şimdi Gerard Martin, Süleyman'a, Pisilli. Gol mü? Timber, Timber. Abi önümde Bellingham vardı. Şimdi Timber.
Abi nasıl? Korner olması lazım ya. Neyse kaleci çıkarttım. İnşallah gol yemem he. Lan. Oy Donnarumma benim be. Donnarumma attı da Osimhen. Oğlum ne kadar offside'da lan Osimhen. He, gol atarsın. Belki adam pas deniyordu ama. Defansif yapmayayım ya da defansif yapmayayım. Thiaw, Osimhen, Timber. Timber, hadi be Nesta. Arkadaşlar bu arada o bomboş kalede Carvajal şuta basıyorum, Carvajal vurmuyor. O net goldü. Hayır. Oy helal lan. Kaç kişi yaptı Marquez orada. <laughs> Helal Marquez. Şimdi Victor Osimhen. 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 Dani Carvajal. Bak bu sefer helal. Carvajal. Adamım be. İşte bu. Dani Carvajal. Osimhen orta. Carvajal gelişine bu sefer attı. Bunu da tutamazsın zaten İbrahimovic. Ağlama. Ağlama diyor yine. Kanu. Şimdi Kanu Timber. Helal. Pisilli. McAllister biraz donuyor oyun. Ya abi donuyor oyun. Nasıl oynayacağım? Kanu. Nunez, Gerard Martin. Şimdi Victor Osimhen. Bir gol, bir de asist yapmıştı. Ama asisti güzeldi. Orta açmıştı. Carvalho bitirmişti. Şimdi Musiala. Musiala. Bellingham. Adam 90'a gol attı ya. Şu Donnarumma da her şeyi yemesi güzel olacak. Aslında yemesi doğru. Normal yemesi. Çünkü adam 90'a attı. Yani Donnarumma da 90'dan kurtaracak hali yok. O kadar da değil. Şimdi Dirk Kuyt. Dirk Kuyt. McAllister, McAllister vurdu, gol. 3-1, işte bu. McAllister.
Adam gol atar atmaz ben de cevabı verdim böyle. <clears throat> Darwin Nunez. Nunez. Oğlum bu Nunez nasıl bir hızlı lan? Thiaw. Şimdi Süleyman'a. McAllister. Ya. Top o kadar yavaş gidiyor ki. Neyse arkadaşlar, yine de biz bu maçı kazandık. Görüşürüz.